Merhaba arkadaşlar. Ee, bu sınav soruları nereden diye düşünüyorum ama Matfer grubundan Namık Karayanık adlı hocamızın hazırladığı sorular. Bunları çözeceğim. O sınavda karşınıza benzerleri kesinlikle çıkacak diyebilirim. Bir, bir iki tane gördüm sanki. Sanki diyeyim ben, öyle kalsın. Şimdi bakın, ben tüm soruları çözeceğim tabii, siz dikkatli olun. Sinüs otuz beş pi bölü altı ifadesinin değeri kaçtır? Ne yapacaksın? Bu açı büyük zaten. Yani bu büyük açının esas ölçüsünü bulacaksın. altının çift katlarını yakalıyorduk. Burası yani ne olabilir? altı katı otuz altı olmadı. dört katı yirmi dört desem ben. Yani burayı yirmi dört pi artı on bir pi bölü altı desem şöyle ayırsam. Burası zaten altı pi'dir. Yani iki pi'nin katı. Demek ki on bir pi bölü altı. on bir pi bölü altı da on bir çarpı yüz seksen bölü altı olacak. yüz sekseni altıya bölersek otuz. on bir çarpı otuzdan bize sinüs üç yüz otuzu soruyor. Sinüs üç yüz otuz, sinüs eksi otuz da denebilir. E, çünkü bu üç yüz otuz derece üç yüz altmışa otuz kaladır. Şuralarda bir yerdedir. Sinüs otuzun biz bir bölü, bir bölü iki olduğunu biliyoruz ama aşağıda eksi bir bölü ikidir. İkinci sorumuz küçükten büyüğe sıralayın. Dönüşüm yapmamız gerekir. Yani burası yüz seksenin ne kadar fazlası onu düşüneceğiz. Herhalde bu yüz seksenin otuz beş fazlası. Tanjant otuz beş olur. Tanjant üçüncü bölgede pozitif değerlidir. O yüzden bu artıdır. Tanjant dört yüz altmış. üç yüz altmışı çıkartırsak, üç yüz altmışı çıkarttığımızda burası tanjant kırk olacaktır. Birinci bölgededir. Sinüs yüz kırk sekiz. yüz seksenden çıkarırsak değişmez. yüz seksenden çıkarırsak değişmeyecektir. yüz elli olsaydı otuzdu. Demek ki bu da sinüs otuz iki. Şöyle bulabiliriz. Kosinüs üç yüz dört. Kosinüs üç yüz dört de üç yüz altmıştan çıkarırsak kosinüs elli altı diye bulunabilir. E, kosinüs elli altıyı da kosinüs elli altıyı da sinüs diye yazabilirim. Nasıl yazarım? doksana tamamlarım. Ee, herhalde otuz dört olsa kurtarır diye düşünüyorum. Bu da sinüs otuz dörttür. Şimdi bakalım burada sıralayabileceğimiz açılara. Kesinlikle sinüs otuz iki sinüs otuz dörtten küçüktür. Sinüs gitgide büyür çünkü yukarıya doğru çıkar sinüs. Ta, aynı açı altında tanjant da büyüktür. Yani tanjant otuz beş aynı olsa bile otuz dört bile olsa büyüktür. O zaman tanjant otuz beş daha büyüktür. E, tanjant kırk da tanjant otuz beşten büyüktür. Dolayısıyla sıralamamız çıktı. otuz iki nereden gelmişti? C'den. C küçüktür otuz dört. otuz dört kimin eseri? D'nin. O da küçüktür. Tanjant otuz beş. O da A galiba. En sonda da tanjant kırk var. O da B olmak zorunda. Böyle yazalım. Evet.
Üçüncü sorumuz iki şıklı, A şıkkı ve B şıkkı var. E, ne diyor? doksan ile yüz seksen arasında bir açı. Sinüsü üç bölü beş. Sinüsü üç bölü beş olan bir açı denildiği zaman hemen dik üçgen çizin. Affetmeyin. Şöyle diki çizdiniz. Şurası doksan derece. Sinüs üç bölü beş ise şurası x olsun. Burası üç, karşısı üç, hipotenüsü beş. E üç, dört, beş herhalde burası da dört olacak. Bundan sonraki değerler. Kosinüs x dört bölü beştir. Yalnız bu ikinci bölgedir. İkinci bölgede kosinüs eksidir. Eksi dört bölü beş. Sinüs artı değerlidir. Sinüsün değeri zaten üç bölü beş. Kotanjant negatif değerlidir ikinci bölgede. Kotanjant komşunun karşı oranıdır. Burası dört bölü üç. Arası eksi oldu. Direkt araya atabiliriz bu işareti. Payda eşitliyorum. üç ile çarpıyorum. Eksi on iki. Eksi on iki de diğer taraftan geliyor. Paydamız on beş. Yani eksi yirmi dört bölü on beş diye bulunabilir. Bunları sadeleştirebiliriz. üçe bölünür. Eksi sekiz üçe bölünür. beş olur. B şıkkına bakalım. Çok önemli soru tipleri bunlar tabii ki. Bu ifadenin eşitini bulunuz. Biz bunu bir artı sinüsle çarpıyoruz. Burasını da kosinüsle çarpıyoruz. Pay, payda eşitliyoruz düpedüz. Şimdi bakın payda eşitlerken üst taraf biraz kalabalık. Tek tek çarpmalıyım. bir ile biri çarpıyorum bir. bir ile S'yi çarpıyorum S. Ee, daha sonra S ile biri çarpıyorum tekrar S. Şununla şunu. S ile S'yi çarpıyorum S kare. Bu tarafta ise C ile C'yi çarpıyorum C kare. Alt tarafta ise C çarpı bir artı S. Böyle bırakabilirim. Şimdilik böyle dursunlar. S kare artı C kare birdir. E bir tane de bir burada var. bir artı bir iki oldu. iki artı iki S bölü C parantezinde bir artı S. Yukarıdaki ikileri görmüş olmalısınız. iki parantezinde bir artı S bölü C çarpı bir artı S. E bir artı S'ler gider. Cevabımız iki bölü C. Böyle de bıraksanız olur belki ama kosinüsün tersi sekanttır. Yani burası iki tane sekant x olur. Dördüncü sorumuz grafik sorusu. E, fonksiyon grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? İpuçlarına bakacaksınız. kırk beş yazınca bir çıkacak. sıfır için sıfır çıkacak. Şimdi A şıkkına bakıyorum. sıfır yazarsam sıfırın yarısı yine sıfırdır. Kosinüs sıfır birdir. bir eksi birden sıfırı verebilir. Bunda sıkıntı yok. kırk beş yazarsam kırk beşin yarısı yirmi iki buçuk. Kosinüs yirmi iki buçuğu hesaplayana helal olsun. iki çıkması muhtemel değil. iki çıkmalı ki bir eksilince bir kalsın. Mümkün değil. Şuraya bakıyorum. B şıkkına bakıyorum. Pi bölü dördü deniyorum. kırk beş derecenin iki katı doksan. Kosinüs doksan sıfırdır. E, eksi bir kalacak. Bu da elendi.
bir eksi kosinüs doksan sıfırdır. bir eksi sıfırdan olabilir. Pi bölü dördü sağlıyor. Sıfırı bakalım deneyelim. Kosinüs sıfır birdir. bir eksi birden sıfır. Evet, bunu da sağladı. doksan dereceyi deneyelim. doksan yazınca iki çıkacakmış. doksan yazarsak bir eksi kosinüs yüz seksen olacak. Kosinüs yüz seksen eksi birdir. bir eksi eksi bir. Herhalde artı bir. ikiyi de verdi. Çok da denemeye gerek yok artık. C şıkkının doğru olmasını bekleriz. Evet, doğrudur zaten. Geçiyorum. X dar açı olmak üzere bu ifadenin eşitini bulunuz. Ne yapacaksınız? Yani burada yedi pi'ler çok büyük. altı pi'ler büyük. İçinden istediğiniz kadar iki pi çıkaracaksınız. E şuralar eksili. Eksili olunca sıkıntı olacak. Burası on üç bölü iki altı buçuk. Biz buna sekiz pi ekleyelim bir. Yani şuna bir sekiz pi ekleyelim hayrına. Ekleyebiliriz. Şu da yedi pi bölü iki. Bu da eksi verilmiş. E, üç buçuk. Biz buna dört pi eklesek herhalde kurtarır. Kafamızdan ekleyebilir miyiz? Evet, üç yüz altmış dereceyi yani iki pi'yi istediğimiz kadar ekleyip çıkartabiliriz. Şimdi şurası altı buçuktu. sekizden altı buçuk çıkarsa bir buçuk. Yani üç pi bölü iki olur. Sinüs üç pi bölü iki artı x. Önce dönüşümü yaptık. Eksi altı pi'yi çıkartabilirsin direkt. Burası kosinüs x olur. Şöyle yazalım. yedi pi'den altı pi çıkartabilirsin. altı pi çıkarttığında ne kalır ona bakalım. Burası kotanjant pi kalır. Pi eksi x. Devam edelim. Artı tanjant t ile yazıyorum kısaltıp. Burası üç buçuk pi. Yani eksi üç buçuk. Ee, dört pi'den üç buçuk çıkarsa yarım kalır. Yani pi bölü iki kalır. Burası da tanjant pi bölü iki artı x olmalı. Dönüşümlere bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bir mola vermiştim. Şimdi burada dönüşümlere bakacağız. Evet, şimdi e, burada iki yüz yetmiş artı x var. iki yüz yetmiş olunca sinüs kosinüs oluyordu. Yani bu kosinüs x kesinlikle. Şimdi bu da kosinüs x. Buna dokunmadım. Burası aynen duruyor. Ee, kosinüste eksi değerler sıkıntı çıkarmayacaktır. O yüzden direkt yazmıştık. Şimdi bakın, acaba burası eksi mi artı mı? Buna bakalım. iki yüz yetmiş artı x. iki yüz yetmiş neresi? Şurası. Demek ki dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede sinüs eksidir. Dolayısıyla bu da eksidir. Cevap sıfır çıkmayacak yani. Kotanjant pi eksi x. Pi yani yüz seksen derece olduğunda kotanjant kotanjant olarak kalır. Burası hala kotanjant x. Ancak burası ikinci bölgedir. İkinci bölgede kotanjant eksidir. Tanjant doksan artı x. E, tanjant doksanda kotanjanta dönüşür. Burası da eksi kotanjant x olur. Çünkü ikinci bölgedir. Düzenlersek üst taraf eksi iki tane kosinüs, alt taraf ise eksi iki tane kotanjant. İkiler ve eksiler gider. Kosinüs bölü kotanjant. Kosinüse dokunmayacağım. Kotanjantı kosinüs bölü sinüs diye yazacağım.
Sonucumuz kosinüs çarpı sinüs bölü kosinüs diye bulunur. Kosinüsler gider ve sinüs x diye rahatlıkla bulabiliriz. Altıncı soruya bakalım. Kotanjant yetmiş a ise bunların değerleri nelerdir diye soruyor. Tanjant iki yüz. yüz seksenden yirmi fazla, burası tanjant yirmiye eşittir ve pozitiftir. Üçüncü bölgede çünkü. Kotanjant yüz altmış. Bu kotanjant yirmiye eşittir. Ancak yüz seksene tamamlıyorum. Eksidir. Çünkü ikinci bölgede kotanjant eksidir. Eksi kotanjant yirmi. Tanjant yedi yüz altmış beş. Ben yedi yüz yirmi dereceyi biliyorum esas ölçü meselesinden. yedi yüz yirminin kırk beş fazlası, demek ki bu da tanjant kırk beş olacaktır. Kotanjant üç yüz kırk. üç yüz altmışa yirmi kala burası da galiba eksi kotanjant yirmi kalır. Dördüncü bölgede kotanjant eksidir çünkü. Kotanjant yetmiş ile tanjant yirmi birbirine eşittir. Toplamları doksan olduğu için. Bu A'dır. Ancak tanjant yirmi A ise kotanjant yirmi bir bölü A olmak zorunda. Çarpımları bir çıkacak çünkü tam tersidir bunlar. Tekrar yazalım. A eksi bir bölü A bölü tanjant kırk beş birdir. Kotanjant yirmi bir bölü A'dır. Düzenleyelim. A ile A'yı çarparsak A kare eksi bir bölü A. Burası ise A eksi bir bölü A olacaktır. Ters çevirip çarpmadan A'ları götürelim. A kare eksi bir, A eksi bir çarpı A artı bir olacaktır. Böyle yazdığımızda şurası A eksi bir, A eksi birler gider. Sonucumuz A artı bir diye bulunabilir. Güzel bir soru. Evet, yedinci sorumuz kosinüs teoremi galiba. X nedir diye soruyor. Önce bir iki, üç, dört vermiş ve diğer üçgen var. X nedir diye soruyor. Biz buradan dik çizerek yapabiliriz. Yani şöyle dik çizer bu açının kosinüsünü bulabiliriz. Şöyle alfa diyelim. Bunun üzerinden ilerleyebiliriz. Ya da kosinüs teoremini kullanırız. Burada direkt kosinüs teoremini kullanacağım. dördün karesi on altı eşittir. ikinin karesi artı üçün karesi. dört artı dokuz artı, daha doğrusu artı değil, eksi iki çarpı iki çarpı üç çarpı kosinüs alfa bu şekilde bulunur. on altı eşittir on üç eksi dört dokuz daha on üç edecektir. iki kere iki dört, dört kere üç on iki kosinüs alfa diye bulunabilir. on üçü karşıya atarsak üç eşittir. Yani on altıdan on üç çıktı. üç eşittir. Eksi on iki kosinüs alfa. Dolayısıyla kosinüs alfamız eşittir. üç bölü eksi on iki. Sadeleştirirse eksi bir bölü dört diye bulunabilir. Şimdi kosinüsü, kosinüs alfayı eksi bir bölü dört bulduk. Kosinüs teoremini kullanacağız tekrar. Nasıl kullanacağız? Bu sefer x'e göre kullanacağız. X'in karesi eşittir. Şurası altı. altının karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı dört çarpı altı çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfamız aynı alfa olduğu için eksi bir bölü dörttür. Şöyle yazalım.
Şu dört ile bu dört sadeleşsin. Eksinin eksiyle çarpma artı olsun. Şuradan bir altı kere iki on iki gelsin. otuz altı, on altı artı iki kere altı on iki, bunu görüyorum. Artı on iki. X kare eşittir. otuz altı, on altı daha elli iki, on iki daha altmış dört. X kare altmış dört ise x eşittir sekiz diye rahatlıkla bulunabilir. sekizinci soruya bakalım. altmış derece verilmiş bir üçgenden bahsediliyor. Çizelim biz, görelim. Yani matematik görmektir. O yüzden çizmek çok önemlidir. Bir şeyleri görmemiz lazım. Şu üçgenimizi çizdik. Bu üçgenimizin bir ismi var tabii ki. A B C olsun bu üçgenimiz. Bir açıdan bahsetmiş bize, B A C açısı. Yani şu açının altmış derece olduğu söylenmiş. Sinüs B, sinüs C'nin oranı verilmiş iki bölü üç diye. Ee, şuna biz alfa diyelim. Buna beta diyelim. Şöyle. B artı C. Şu B dediğimiz burası, C dediğimiz burası. İsimlendirme bu şekilde yapılır. Bize A soruluyor. Bakın sinüs teoremimiz var. Sinüs teoreminden bunları bulabiliriz veya dik çizerek de bulabiliriz ama tabii ki bu şu oranları verdiği için sinüs teoremini kullan diyor bize. Şöyle yapacağız. Bize sonuçta alfa ile beta'yı vermiş. B açısı alfa olarak verdik. Ee, şöyle diyelim. C bölü C bölü sinüs beta eşittir. Ee, C bölü sinüs beta eşittir. B bölü sinüs alfa olmalı. O da eşittir A bölü sinüs altmış olmalı. Şu bilgileri yazalım. Bu üçü de birbirine eşit olmalı. Şimdi bu bize verilen bilgi. Sinüs alfa bölü sinüs beta galiba. Yani B bölü C iki bölü üçmüş. O zaman sinüs alfayı buraya, C'yi buraya alacağım. Sinüs alfa bölü sinüs beta eşittir B bölü C olacak. E B bölü C o zaman iki bölü üçtür. B bölü C eşittir iki bölü üçtür. Henüz şuraya dokunmadım yalnız. Bu duruyor bu, bu şekilde. Şurası A, dokuz değil. Şimdi B'ye iki K dersek C'ye üç K dememiz gerekir. E, toplamları kaç K? beş K. E, toplamları yukarıda verilmiş on beş. beş K on beş ise K üç olmalı. K üç ise B altı, e, K üç ise C dokuz olmalı. Şimdi buradan herhangi birini seçebiliriz. Şimdi, şimdi, şimdi. Sinüs teoremi bir daha kullanmayı düşündüm ama tekrar kullanma şansımız çok da yok. Çünkü e, sinüs alfa ile sinüs beta'yı tam olarak bulamıyoruz. Yani değerlerini tam olarak bulamayız. E, yeterli bilgimiz yok. O yüzden biz zaten altmış dereceyi biliyoruz. Bir dik çizelim. Bir dik çizelim, bakalım duruma nasıl ilerliyor. Şöyle bir dik çizsek.
Şöyle kalemimizi al- alalım. B'miz altı. Şurası altı olarak vermişiz. C ise dokuz olacak. Bakın şimdi şurası otuz derece olur şu parça. Burası doksan derece. Ee, doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç olmalı. Şurası ise dokuz olması için altı olmalı. E, şimdi şu kısım ise otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı üç kök üç olmalı. Yani şurası üç kök üç olacaktır. E burası doksan derece. Bakın bunların karelerini alırsak, şunların kareleri, bunun karesini vermesi gerekir. A'nın karesi eşittir altının karesi otuz altı artı üç kök üçün karesi dokuz çarpı üçten bunun karesini alıyorsunuz. Bu da kök dışına çıkıyor. yirmi yedi olur. A kare eşittir otuz altı artı yirmi üç, yirmi yedi herhalde altmış üç. altmış üç dokuz kere yedidir. Buradan da A eşittir üç kök yedi diye çıkabilir. Doğru cevabımız üç kök yedi. Evet, son sorularımız. Kosinüs üç pi bölü iki eksi ark kotanjant bilmem ne. Şimdi kotanjantın arkların daha doğrusu e, ters trigonometrik olduğunu, bir açıya eşit olacağını biliyoruz. Şurası alfa. Ark kotanjant karşıya kotanjant diye geçer. Yani kotanjant alfa eşittir eksi bir bölü ikiymiş. Bu bilgiyi elde ettik. Şimdi biz şöyle oldu. Kosinüs üç pi bölü iki eksi alfa oldu. Burası iki yüz yetmiş derece girdiği için kosinüs sinüse dönüşür. Yani bu sinüs alfadır. Üçüncü bölgede bunlar eksidir. Bize eksi sinüs alfa lazım. Kotanjant alfa bir bölü iki ise basit bir dik üçgen çiziyorum hemen. Kotanjant komşunun karşı oranıdır. Şurası doksan derece tabii ki. Burası alfa. Kotanjant komşunun karşı oranıdır. Burası bir bölü iki diye söyleyebiliriz. ikinin karesi dört, birin karesi bir, dört bir daha beş. Dolayısıyla burası kök beş olacak. Sinüs alfa ise eksi iki bölü kök beş diye bulunabilir. Bu şekilde yazarız. Evet, onuncu sorumuz tanjant alfayı soruyor. Bazı değerler verilmiş. Açılarımız verilmiş. doksan artı alfa, alfa şeklinde verilmiş. Bu soru bize diyor ki sinüs teoremini kullan diyor. Ee, yani net olarak bu gözüküyor. Çünkü sinüs teoremi der ki altı bölü sinüs alfa eşittir dokuz bölü yine sinüs. Yani sinüs doksan artı alfa olması gerekir. Şimdi şurayı değiştirmiyorum. altı bölü sinüs alfa eşittir dokuz bölü doksan derece girince sinüs kosinüse dönüşür. Yani burası da kosinüs alfa olur. Ancak ikinci bölgede kosinüs eksi değerlidir. Bize sinüs bölü kosinüs lazım. Bakın şu arkadaşları yer değiştirebiliriz. Yani çapraz çarpımı yapıyoruz aslında. dokuzu buraya, sinüsü de buraya alıyorum. Sinüs alfa. Şimdi altı bölü dokuz sinüs alfa kosinüs alfa. Sinüs bölü kosinüs tanjanttır ama bu eksi tanjant olur. Eksi tanjant alfa altı bölü dokuz üçe bölünür iki bölü üç olur.
Tanjantın eksilisi iki bölü üç ise tanjantın kendisi eksi iki bölü üç olmak zorundadır. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.